Sıcak jantlara soğuk su tutarsanız geçmiş olsun. Sıcak jantlara kesinlikle soğuk su tutmayın. Aracı kullandığınızda bir yerde park edeceksiniz ve su tutacaksınız. Suyu janta tutmayın arkadaşlar kesinlikle. Fren yaptığınızda fren diskleri ısınır. Aşırı ısındıktan sonra siz aniden soğutmaya çalışırsınız. O fren diskleri yamulur. Yani balansı bozulur. Daha sonra siz yola çıkarsınız. Hafif frene dokunduğunuzda bu sefer ayağınız dibinde titreme olur. Direksiyonda titreme olur. Neden? Çünkü fren diskini yamultmuş oluyorsunuz. Balansını bozmuş oluyorsunuz. Kış aylarında sürekli jantlar ıslanıyor. Peki usta biz ona ne yapalım diyenler olabilir. Ona da cevap vereyim. Yaz aylarında sürekli ısındığı için aşırı ısınır. Soğutmaya geçtiği zaman yavaş yavaş soğur. Yani su falan gelmez. Ama kış aylarında havalar da soğuk olduğu için sürekli jantlar soğuyor zaten. Aşırı bir ısıya ulaşmıyor. Bir daha uyarıyorum. Sıcak jantlara ya da sıcak lastiklere diyelim soğuk su tutmayın. Aracı soğutun, daha sonra yıkayın. Bilginiz olsun. Lütfen paylaşın. Kendinize bakın.